Gaybın anahtarları onun yanındadır, onları kendisinden başkası bilemez. Ayetine ve Yusuf Aleyhisselam kıssasına göre rüya tabirinde bulunmak, bir takım sembollere bakarak olacakları tahmin etmek ya da söyleyenlere, söylenenlere inanmak doğru mudur? Şimdi gaybın anahtarları tabii ki Cenab-ı Hakk'ın elindedir. Ama rüyayı gösteren kim? Allahü Teala'dır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den Umre için kalktı giderken işte rüya görmüştü. <clears throat> Umre değil, hacca gidiyordu. Umre'ye gitmiyordu. Hacca çünkü Zilhicce'de gitti. Rüya görmüştü. Saçlarını tıraş ederek Kabe'ye gidiyorlardı. Şimdi o farz tavafta artık ihramdan çıkılır. Hacının Arafat'tan iner, şeytan taşlar, saçlarını tıraş eder, ihramdan çıkar, sonra Kabe'ye varır. Peygamber Efendimiz bu rüyayı gördüğü zaman dedi ki tamam biz gidip hac yapacağız. Ve yapamadılar, geri döndüler. Cenab-ı Hak ayetinde ne dedi? Ne dedi? لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا بِالْحَقِّ. Allah Resulünün rüyasını hak olarak tasdik etmiştir. Yani o Resulün gördüğü rüya doğrudur. لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ inşaallah. Allah'ın belirlediği bir zamanda, takdir ettiği bir zamanda mutlaka Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Aminin, güven içerisinde, muhallikine ru'usekum ve mukassirin. Saçlarınızı tıraş etmiş olarak, yani hacı Arafat'tan inmişsiniz, şeytanı taşlamışsınız ya da kısaltmış olarak. Bakın işte gayb Allah gösterdikten sonra gösterir, buna problem yok ki. Bu herkes için söz konusu olur. Bakın o anahtarlar kendi elinde olan Allah tarafından oluyor. Ama rüya bazen çok açık olur, Peygamberimizin bu rüyasında olduğu gibi. Bazen de sembollerle olur, Yusuf Aleyhisselam'ın rüyasında olduğu gibi. Ha, bazı kimseler bu sembollerin yaşanan hayattaki karşılığını bilir ve rüyayı tabir ederler. Ama o rüya sadece o kişiyi ilgilendirir, ikinci kişiyi ilgilendirmez. Gördüğünüz bir rüyanın da hemen çıkması gerekmez. Yusuf Aleyhisselam'ın rüyasının kırk altı sene sonra çıktığı rivayet ediliyor. Peygamber Efendimiz'in rüyası da işte çıkmamış orada.
Kabe'ye giderken gördüğü rüya çıkmamış. Ne oldu? altıncı yılda değil de hicretin dokuzuncu yılında mıydı? onuncu onuncu yılında gitti, haccını yaptı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.